Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. T T serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılmak isteyen takipçilerimiz videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden bizimle iletişime geçip cihazlarını gönderebilirler. Ee, bir takipçimiz yine serimize katılmış ve bize buzdolabı kartını göndermiş. Ee, kartımızın arızası e, buzdolabının iç aydınlatma e, ışıklarının yandığını fakat soğutma yapmadığını söyledi. Soğutmanın yapılabilmesi için burada gördüğünüz iki adet triyamız var. Bunların e, buzdolabının motorunu sürmesi gerekir arkadaşlar. E, burada kartımıza baktığımız zaman e, önce bir gözle muayenesini yaptık. Genel kontrollerini yaptım ve tam şu kısımda e, bir tane zener diyotumuz var. Yakınlaşacağım. E, bunun arızalandığını gördük. Burada e, zener diyotumuz şöyle kartın arka yüzünden de baktığımız zaman şu kısmın kartımızdan komple izole olduğunu görüyoruz. Burası feedback amaçlı kullanılan ayrı bir bölme arkadaşlar. Burada bir zener diyotumuz arızalanmış. Şöyle bir kartımıza da yakınlaşıp görelim. Burada e, zener diyotumuz bir dengeleme amaçlı koyulmuş bir diyot arkadaşlar. Dalgalanan voltajı burada voltaj regülatörümüzün girişinde en azından biraz daha stabil olacak şekilde gönderme amaçlı koyulmuş. Baktığımız zaman zener diyotumuz yanmış arkadaşlar. Burada e, zener diyotumuzun e, dışarıdan gelen bir güç kaynağı tarafından yakıldığını görebiliyoruz. Bunun da sebebine gelecek olursak tam şurada soketimizde şu pinimizden e, buradaki e, kondansatörümüzü ve zener diyotumuzun e, eksi tarafına, katot tarafına besleme yapıldığını görüyoruz. Burada e, buradaki pinimizin kartımızın geri kalanıyla hiçbir şekilde bağlantısı yok. Burada e, zannedersem başka bir dış güç kaynağından burada kartımıza bir geri besleme yapılmakta. Burada voltaj regülatörümüzde çıkışında bir adet kondansatör yer alıyor. Şu şekilde kondansatörümüzün devamına baktığımız zaman da iki adet optokuplör, bir tane diyot, bir tane de e, P N P tip transistör görüyoruz. Burada optokuplörlerle buradaki mikro işlemcimize geri besleme yapılmakta arkadaşlar. E, bu arada bir duyurum var. E, bir eğitim videosu hazırladık. Video kurs hazırladık. E, burada e, bu konulara da değindik. Optokuplörlerle burada mikro işlemcilere geri besleme yapıldığına da değindik. Oradan da e, tercih eden izleyicilerimiz öğrenebilirler. Bu şekilde bir geri besleme mekanizması mevcut. Burada e, ne olmuş olabilir? E, burada tabii ki buzdolabımız tek bir enerji kaynağından beslenmekte. Burada zannedersem yüksek voltaja maruz kalmış. Burada e, diyotumuz kısa devreye düşmüş ve burada yolla birlikte kendisini yakmış. E, bu kısma e, odaklanmayacağım. Öncelikle bu şekilde kartımızdaki zener diyot zarar görmüşse e, bizim kartımıza yüksek voltaj gelmiş ve başka kısımlarda hasar görmüş olabilir. Bunlar nerelerdir? Hemen şöyle bir yakınlaşalım. Burada e, giriş devremiz var arkadaşlar. iki adet bobin, bir adet e, akım sınırlama direncimiz. Şöyle gösterelim.
Arka kısımda şöyle netleyelim. Bir adet diyotumuz var arkadaşlar. Tek bir adet diyotla buradaki kondansatörlerimizde e, yarım köprü doğrultucu dediğimiz, e, yarım dalga doğrultucu dediğimiz e, doğrultma şekli tercih edilmiş. Düşük enerjili bir doğrultma şekli. Yine e, videolarımızda, eğitim videolarımızda bunlara da değindik arkadaşlar. Burada kondansatörümüzde voltaj D C'ye çevrildikten sonra burada L N K üç yüz dört G N e, entegremiz var arkadaşlar. Offline switching entegresi. Bu entegremizde burada kondansatörlerimizde düşük voltaj oluşturulmakta. Burada e, üç adet kondansatörüm var. Bu ikisi hemen çıkışta yer alırken üçüncü kondansatörüm mikro işlemcinin beslemesini yapmakta ve burada gördüğünüz filtre yardımıyla e, bobin üzerinden geçirildikten sonra üçüncü kondansatör oradan da işlemcimizin beslemesine ulaşmakta arkadaşlar. Kartımız temel olarak bu şekilde çalışmakta. Burada e, bir ölçüm yapacağız. Kartıma enerji vereceğim. Kartıma iki yüz yirmi volt nereden verilir? Şöyle gösterelim. Tam şurada bir varistörümüz var. Varistörün bacaklarına tekabül eden yerden verebilirsiniz veya ben doğrudan e, burada kartın giriş noktasını tayin ettim arkadaşlar. Şuradaki iki pin e, ve şuradaki iki pin bizim kartımızın iki yüz yirmi volt besleme pinleri. E, buralardan voltaj uygulayacağız ve e, kartımızın e, düşük voltaj tarafında voltaj görebilecek miyiz? Görelim. Kartımıza iki yüz yirmi volt bağlantısını yaptık. Şimdi e, kondansatörlerimden bir voltaj görmek istiyorum. Tam şu kısımda e, yer alan iki adet kondansatörümüz var. Bu arada kartım reçineli arkadaşlar, arka tarafı üç yüz yirmi sekiz volt e, D C voltaj görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sivri uçlar kullanırsanız reçineli kartlarda oldukça güzel iş yapmakta. Çıkış tarafında e, kondansatörümden voltaj ölçmek istiyorum arkadaşlar. Çıkış tarafımıza baktığımız zaman e, tam şu kısımda bir kondansatörümüz bulunmakta. Buradan ölçtüğümüz zaman şöyle ölçü aletinde de size göstermek istiyorum. Bu şekilde ölçü aletini takip ettiğiniz zaman ekranındaki voltajın sıfır nokta sekiz, sıfır nokta yedi, bir nokta ikiyi anlık olarak bir nokta üçü görüp tekrardan düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bu da bizim e, buradaki offline switching entegremizin aşırı akım sebebiyle kendini korumaya aldığını gösteriyor. Peki aşırı akım çekilmesi için ne olmuş olma, olabilir? E, kartımızda çıkışta bir kısa devre olmuş olabilir arkadaşlar. Hemen kartımızın ön yüzüne dönelim. Kartımızın ön yüzüne geçtik. Bu noktada artık voltaj enjeksiyon yöntemini kullanacağız ve kısa devre olan parçamızı tespit etmeye çalışacağız. E, fotoğraflarla bize e, danışan arkadaşlarımız oluyor. E, kartların fotoğraflarını istiyoruz. İsteme sebebimiz arkadaşlar e, kart nedir, ne değildir, neye benziyor, büyük bir hasar var mı, onarılabilir mi? Bir ön fikir elde etmek açısından e, fotoğraf göndererek abi işte neresi arızalıdır, e, bu kart yapılır mı, hangi parça bozuk olabilir gibi sorular geliyor.
E, bu şekilde soruları sorarken sizleri biraz mantıklı düşünmeye davet ediyorum arkadaşlar. E, kart önümüzde, bazen önümüzdeki kartın bile arızasını bulmamız mümkün olmuyor. Bütün olanakları seferber ettiğimiz halde arızasını tespit edemiyoruz. E, fotoğraf üzerinden arıza tespiti yapmak bu konuda zaten mümkün olmaz. Bir diğer değinmek istediğim noktada e, kart tamiri işi biraz e, pratik gerektiren bir iş arkadaşlar. Biraz mantık yürütmeniz, biraz e, pratik zekanızı kullanmanız gerekiyor. En basitinden örnek vermek gerekirse atıyorum burada voltaj regülatörümüz arızalanmış. E, vatandaş bunun arızalı olduğunu tespit etmiş. E, fakat aynı kılıfta bulamamış. Ben buna üç e, bacaklı olanını öneriyorum. Ya abi diyor onun kartın e, üzerindeki yerlere bacakları denk gelmiyor. İşte atıyorum burada e, bir entegremiz var. E, switching entegresi, onun yerine alternatif bir entegre öneriyorum. İşte abi onun drain'i ile source'u ötekinde farklı yerde. Arkadaşlar hani e, bu şekilde parçanın birebir aynısını bulamıyorsanız e, bu parçayı alıp atıyorum burada e, trafomuzun üstünde bir yere sabitleyip kablo ile bu kartın üzerindeki e, bağlantı noktalarına bağlantısını gerçekleştirebilirsiniz. Hani burada e, voltaj regülatörümüz var. Hani bakmayın burada işte sekiz tane bacağı olduğuna, bunun input output bir de G N D üç farklı noktası var arkadaşlar. Buraya e, normal dip bir e, voltaj regülatörü de koyulabilir. Bu şekilde hani pratik zekanızı da kullanabilirsiniz. Kart tamirinde illaki parçanın birebir kılıfı, e, bütün kodu her şey aynı olacak şekilde yerleştirmenize de gerek yok. İş görmesi yeterli olacaktır. E, asıl benim takıldığım bir nokta daha var. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. E, atıyorum e, bir işlemci var arkadaşımızın önünde. E, diyorum ki işte V C C bacağından bir omaj gör, e, kırmızı probun G N D'de bir e, voltaj düşümü gör diyorum. Abi V C C bacağı hangisi? İşte böyle adama çok takılıyorum arkadaşlar. E, sebebine gelecek olursak ya bu entegrenin işte işlemcinin vesairenin üzerinde kodu her şey yazıyor. Kocaman kocaman yazmışlar. E, zilyon tane datasheet'i var. Açıp bakıp adam İşte diyorum ki L N K entegresi işte drain source arasını ölç diyorum. Adam abi hangi bacak drain hangi bacak source, bu kadar da e, hazır bilgi beklemeyin arkadaşlar. Biraz da sizin harekete geçmeniz gerekiyor. Eğer bu işi yapmak istiyorsanız biraz araştırmanız, bilgi edinmeniz gerekiyor. Yani adam istiyor ki işte burası e, drain bacağı, şu karşıdaki iki bacak source bacağı. Sürekli bu şekilde hazır bilgi istiyor arkadaşlar. Datasheet okumayı öğrenin. Datasheet okumak e, tamir işinin neredeyse yarısı diyebiliriz. Burada e, bir omaj ölçümü yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde burada bir e, çıkışta doğrultucu diyotumuz var. Diyotlardan e, voltaj ölçebilirsiniz. Diyotların artı kısmından, diyotlardan omaj da görebilirsiniz arkadaşlar. E, burada bütün sistemin beslemesi bu diyotun üzerinde toplandığı için diyottan yaptığınız ölçüm size fikir verecektir. Hemen size de gösterelim. Bu şekilde ölçü aletimi de ekrana getiriyorum.
Tam şu kısımdan e, diyotumdan bir omaj göreceğim arkadaşlar. Ben e, diyotumuzun besleme yönünde omaj görmek istiyorum. Yani kırmızı probun diyotumuzun e, katotunda olacak şekilde ölçtüğüm zaman on sekiz nokta sekiz ohmluk bir değer görüyoruz arkadaşlar. Bu da bize e, çıkışta bir kısa devre olduğunu gösteriyor. Kısa devre e, olan parçayı bulmak için de voltaj enjekte edeceğiz. Şimdi gelelim o meşhur soruya. Abi kaç volt enjekte edeceğiz? İşte abi kaç amperle sınırlandıracağız? Hani biz tamir yaparken adam zannediyor ki biz böyle e, aşırı engin bir bilgi yüküyle bu işi yapıyoruz. İşte bütün kartları, bütün parçaları ezbere biliyoruz gibi düşünebiliyor. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Hani tamir etmek için önünüzdeki kartı kendinizin bir tanıması lazım. İşte voltaj enjeksiyonu nereden yapılır hemen gösterelim. Burada e, diyotumuzun artı kısmı var arkadaşlar. Voltajın, pozitif voltajın olduğu kısım. Buraya baktığımız zaman kondansatörlerimizin artısına uzanmakta arkadaşlar kartımızdan. E, şurada bir artı işaretim var. Gördüğünüz gibi burada da e, artı işaretimin olduğu yere de burada pozitif voltajım gelmekte. G N D noktamda bunun hemen yan tarafı. Voltaj enjeksiyonunu buralardan veya diyotumuzdan yapabilirsiniz. Ben e, lehimleme kolaylığı açısından buradaki iki pinimi kullanacağım. Peki abi e, kaç volt vereceğiz? Yani burada baktığınız zaman arada bir voltaj regülatör, direnç vesaire var mı yok mu? Hemen onu bir tespit etmeniz gerekir. Burada baktığımız zaman artıya e, probumu koydum. Şöyle gezdirdiğim zaman gördüğünüz gibi doğrudan buradaki e, kondansatöründeki beslemenin işlemciye ulaştığını görüyorum. Bu oldukça da tehlikeli bir durum arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. G N D'mizin de yine aynı şekilde diğer taraf olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Burası G N D hattımız. Burada e, bu arada her iki tarafta da e, kısa devre değeri alıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle de ölçelim. Kondansatörümüz burada bize kısa devre gösteriyor arkadaşlar. Bunun da sebebi zaten bizim buradaki kondansatörlerden e, buradaki diyot üzerinden ölçmüş olduğumuz omajın on sekiz ohm olması. Burada şöyle bir bakalım kaç e, milivoltluk bir gerilim düşümüne sahip. otuz bir milivolt. Şöyle size de göstermek istiyorum. Hani fikir olsun. İşte ölçüp duruyoruz sürekli. Baktığınız zaman gördüğünüz gibi otuz bir otuz iki milivoltluk bir gerilim düşümüne sahip. Bu da e, bize burada devrenin kısa devre olduğunu gösteriyor arkadaşlar. E, buradan voltaj enjeksiyonumu yapacağım. E, zannedersem işlemcimiz arızalanmıştır. Bu e, L N K serisi entegreler katil bir entegre gibi sürekli işlemci yakar arkadaşlar. En ufak bir voltaj dalgalanmasında e, yapısı itibariyle bunların değişik bir çalışma yapısı var. O sebepten ötürü çok fazla işlemci götürdüğünü e, gördüm. O sebepten işlemcide arıza olduğunu tahmin ediyorum. Bir voltaj enjeksiyonu yapalım. Peki kaç volt uygulayacağız? Gördüğünüz gibi buradaki kondansatörün beslemesi, hatta şuradaki kondansatörün burada bir filtre yardımıyla e, şasesi buraya filtrelenmiş. E, burada dijital G N D bu filtreyle analog G N D oluşturulmuş arkadaşlar.
E, o konunun detayına girmeyeceğim. Burada kondansatörümüzün eksisi buraya, yine artısı buraya geliyor arkadaşlar. Buradaki voltaj, dolayısıyla buradan uygulayacak olduğumuz voltaj e, işlemcimize doğrudan gidecek. Peki kaç volt uygulanır? İşte tutup da e, işlemci kaç voltla çalışır? üç volt, beş volt lojik seviye bir voltajla tutup da buraya on iki volt, yirmi, otuz volt gibi voltajlar verilmez arkadaşlar. Buraya üç volt gerilim uygulayacağız. E peki abi kaç amperle sınırlandıracağız? Ya işlemcinin çekici elli yüz miliamper akımdır arkadaşlar. Buraya tutup da on on beş yirmi amperlik bir akım sınırlamasına gerek yok. üç volt beş yüz miliamper yerine göre bir amperlik bir değer size yeterli olacaktır. Şimdi bir üç volt beş yüz miliamperle sınırlandırılmış bir şekilde buradan pinlerimizden voltajı enjekte edelim. Eksi bağlantımı yaptım arkadaşlar. Pozitif tarafında enjeksiyonunu yapıyorum. Evet, işlemcimizin ısındığını gördük. Hemen size de bir gösterelim. Üzerine biraz flux sürelim. Tam şöyle merkezde bir yerde bir nokta ısınmakta arkadaşlar. Bu şekilde voltajımızı enjekte ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi işlemcimizin üzerindeki flux erimeye başladı. Maalesef dediğim gibi L N K entegremiz burada işlemcimizi götürmüş. İşlemcimiz kısa devreye düşmüş. Burada işlemciyi değiştirme şansımız olmadığı için maalesef kartımız e, tamir edilemiyor. E, arıza tespiti videosu oldu. E, bir konuya daha değinmek istiyorum. Burada işte zener diyotumuz var, e, voltaj regülatörümüz var. Hani e, bir kart elinize aldığınız zaman bir voltaj uygulayın. E, devreleriniz düzgün çalışıyor mu? Kart üzerinde bir kısa devre var mı yok mu? Ve en önemlisi kartınızın merkezi konumundaki e, parçası sağlam mı, çalışıyor mu, işini yapıyor mu? Onları kontrol edin arkadaşlar. Burada işlemci arızalı olduktan sonra sizin buradaki işte on beş yirmi voltluk zener diyotunuz, buradaki e, voltaj regülatörünüz değiştirmek bir işinize yaramaz arkadaşlar. Hiçbir kazanımı olmaz. O sebepten ötürü önce bir kartın genel muayenesini yapın. Şu an kartımızda işlemci arızalı olduğu için buradaki zener diyot kısmına da müdahale etmeyeceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu şekilde teknik konulara merak olan arkadaşlarımız da videomuzun altında bulunan katıl butonuna tıklayarak içeriklerimize ulaşıp faydalanabilirler. Yine aynı şekilde teknik konulara ilgisi olan arkadaşlarımız için videonun başında da bahsetmiş olduğumuz eğitim tamamlanmak üzere. E, açıklamalar kısmında yer alan e-posta adresi üzerinden eğitiminizi, e, video kursumuzu sipariş edebilirsiniz. Oldukça makul bir fiyattan satışa sunmayı düşünüyoruz. E, E-posta adresi üzerinden bilgi alıp e, sipariş edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.